Selamünaleyküm arkadaşlar. Ayşe'nin El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız. Bu modelimizi nerede kullanabiliriz? İsterseniz bebek battaniyelerinde, isterseniz çocuklarımıza atkı ki ben Allah nasip ederse ilerleyen zamanlarda oğluma yapmak istiyorum bu modelden. Fular olabilir. Daha sonra isterseniz angora tarzı ip kullanarak yelek modeli de yapabilirsiniz. Nasıl bir model göstereceğim şimdi. Şöyle iki tane ipimiz var. Ben hep bonbonun ipini kullanıyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız soruyor. İpimi açmadan göstermek istedim. Ben genelde lif ipinde, yani liflerde bonbonun ipini kullanıyorum. Bonbon kristal. Şöyle göstereyim. Evet. 100 gram 475 metreymiş. Yani farklı bir marka hiç kullanmıyorum diyebilirim. Modelimiz böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok güzel bir model. Ben şimdilik sizin için şöyle küçücük bir şey yaptım. Fakat bundan isterseniz lif yapabilirsiniz. Fakat lif yaparsanız şu dolgularını birazcık daha az doldurmanızı tavsiye ederim. En uygun bebek şapkası, çocuk şapkası, atkı, battaniye çok çok güzel olur. Çok yakışır eminim. Evet, dilerseniz lafımızı fazla uzatmayalım. Modelimize başlayalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ben size göstermek için küçük bir şey yapacağım. Öncelikle zincir çekiyoruz arkadaşlar. Siz yapacak olduğunuz modele göre zincirinizi çekersiniz. Şöyle modelimizi kenara alalım. Dikkatimiz dağılmasın. Evet. Şimdilik bu kadar yeterli. Şimdi bu elimi tuttuğum yerden 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Tuttuğum yere batıyorum. Yani şöyle sayarsak 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum. Bakın baştaki zincirle beraber iki tane trabzanım oldu. Tığımın başını doluyorum. Bir sonraki hemen yanındaki zincirin ortasına batıyorum. Bakın 2, 2. Bu ikili trabzan oluyor arkadaşlar. 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Birinci zincire değil, ikinci zincire değil, üçüncü zincire batıyorum. <clears throat> İkili çıkıyorum. Hemen yanındaki trabzan zincirin ortasına batıyorum. İkili trabzan yapıyorum ve hemen yanındakine. Bakın bu şekilde 3 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim. 1, 2, 3. zincire batıyorum. İpim tam gelmedi. Bakın şöyle kafes oluşturdum. 1, 2 ve 3. 3 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. 2 zincir atlayıp 3. zincire batıyorum ve bir kafes oluşturuyorum. Daha sonra yan yana 3 tane trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde yapacağız arkadaşlar. <clears throat> 2 zincir, tığımın başını doladım. Evet. Evet arkadaşlar, bakın burayı tamamladım. İlk sıramız bu şekilde oluyor arkadaşlar. 3 tane trabzan, bir kafes. 3 tane trabzan, bir kafes olacak şekilde. Şimdi ben bu modeldeki gibi göstermek istiyorum aynı. Bir beyaz, bir kırmızı. Siz tabii ki isterseniz tek renk de yapabilirsiniz. Şimdi kırmızı ipimi alıyorum. Evet. Şöyle sabitlemek istedim. Önce burayı bir sabitliyoruz. Şimdi örgümüzü geri çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bakın kafesimize batıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Bakın şu altta 3 tane trabzanım vardı ya. Bu ilk trabzanımı bırakıyorum.
Bir ile ikinci trabzanımın arasına tığımı geçiriyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Tığımın başını doladım. Aynı yere bakın tığım arkadan. İlmeğimi arkadan aldım. Tığımın üzerine getirdim. Tığımın başını doladım. Aynı yerden. Ben 3 tane yaptım arkadaşlar. Çünkü ipim çok kalın. Evet, bu şekilde. Burayı böyle tutuyorum. Tıpkı lif yapar gibi. Hepsini beraberce geçirdim. Hiçbir zincir çekmeden tığımın başını doladım. Bir sonraki yuvaya geçtim. 1 2 trabzan yaptım. Aynı yere tekrar trabzan yapıyorum. Aynı yere bir tane daha trabzan yaptım. Üçlü trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Bakın alttaki beyaz ipimdeki 3 trabzanımız vardı ya. Bu 3 trabzanımın bir tanesini bırakıyorum sağ tarafta. Bir ile ikincisinin arasına batarak buradan fıstık yapıyorum. 1 2 ve 3. Buradan ipimi tutuyorum. Hepsini bir geçirmeye geçiriyorum. Tuttuğum yerden tığımı geçirerek tekrardan sabitliyorum. Tığımın başını doladım. Bir sonraki yuvama geçtim. 3 tane trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Tığımın başını doladım. Aynı işlemi yapıyorum. Evet, örgümüz küçük olduğu için önüme geliyor. Bakın burada hiç zincir falan çekmiyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi tığımın başını doluyorum. Bir sonraki yuvaya 3 tane trabzan yapıyorum öncelikle. Tığımın başını doladım. Alttaki trabzanlarıma batıyorum. Üçlü fıstık yaptım. Bakın arkadaşlar, inşallah kameradan gözüküyordur. Bir tane fıstığımı sağda bıraktım. İki tane fıstığım solda.
Fıstık diyorum, çok pardon. Trabzan diyeceğim. Bakın şöyle tığımla göstereyim. Bir tane trabzanımı sağda bıraktım. İki tane trabzanım solda kaldı. Yani birinci ve ikinci trabzanımın arasına fıstık yapmış oldum. Fıstığımı kapattıktan sonra hiçbir şekilde zincir çekmeden bir sonraki yuvaya 3 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tığımın başını doluyorum. Hemen fıstığımı yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu sonu nasıl yapacağız? Tığımın başını doladım. En son yapmış olduğum trabzanın bakın şöyle şuraya iki trabzanın arasına batıyorum ve buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Bakın şu iki fıstığımın arasına da fıstığımı yapıyorum. İki trabzanımın arasına fıstığımı yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Tığımın başını doladım. Bakın şuraya şöyle zincirime batıyorum. 1, 2 ve 3. Arkadaşlar ben burayı 3'te çıktım. Fakat sizin eliniz daha gevşektir. Bu fıstıklar daha büyüktür. Siz 4'te veya 5'te çıkabilirsiniz. Benim elim çok fazla sıkı değil. O yüzden böyle oluyor. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bakın bu iki fıstığın arasına 1, 2, 3. 3 tane trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi tığımın başını doladım. Bakın bu aşağıda 3 tane trabzan yapmıştık ya. Bu ilk şey giderken, kırmızıyı giderken 3 tane trabzan yapmıştık ya. O 3 tane trabzanımızın bir tanesini sağımda bırakacağım yine. Bir ile ikincisinin arasına batarak yine fıstığımı yapacağım arkadaşlar. Evet, fıstığımı yaptım. Kapattım. Yine hiç zincir çekmeden tığımın başını doluyorum. Bir sonraki yuvaya. Aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Yani bence çocuklarımıza çok çok güzel bir şekilde yelek olur. Çünkü dolgulu olduğu için çok güzel sıcak tutacağına inanıyorum.
Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Hemen bir sonraki yuvama geçtim. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde tığımın başını doladım. Bu alttaki 3 tane trabzanımız vardı ya. 1 ile ikinci arasına batıyorum. Yani bir tane trabzan sağımda kaldı. 2 tane trabzan solumda kaldı. Arasına bataraktan fıstık yapıyorum. Fıstığımı yaparken de burayı tutuyorum. Böyle tığımı buradan geçerek tekrardan ilmeğimi sabitliyorum. Tığımın başını doladım. Bir sonraki yuvaya geçtim. 3 tane trabzan yapıyorum. Arkadaşlar buraya kadar gelelim. Orayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın son yuvaya kadar geldim. Burada da yine aynı işlemi yapacağız. Bakın burada yuvamız var zaten. Yuvamızın içerisine 3 tane trabzanımızı batacağız. Evet. Tam da kış mevsimi gelmişken çok güzel bir model bence. Şöyle bakın alttaki yine trabzanlarımın arasına batıyorum. Çocuklarımız okula giderken falan üşümesinler diye güzel bir atkı, şapka olur. Evet bakın burayı yaptıktan sonra tıpkı diğer baştaki gibi tığımın başını doluyorum. İsterseniz bir zincirin ortasına batabilirsiniz. İsterseniz bir yuvaya batabilirsiniz. Batıyorum. 1, 2 ve 3. Benim için 3 tane yeterli arkadaşlar yukarıya çıkmak için. Çünkü fıstıklarım çok büyük değil. Sizin eliniz gevşektir, fıstıklarınız büyüktür. O zaman burayı iki defa dolarsınız. Burayı bakın şöyle 1, 2, 3, 4. 4'te çıkarsınız veya 5'te çıkarsınız. Elinize göre ayarlayabilirsiniz. Burayı dengede tutmak adına bakın şöyle şöyle göstereyim şuradaki gibi. Bakın buranın dümdüz olması için böyle yapmamız lazım. Bakın hiçbir şey yok, yamukluk falan yok. Şimdi diğer ipimize geçiyoruz. Beyaz ipimizi alalım. Evet. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımın başına doladım. Bakın yuvama dörtlü trabzan yapıyorum. Pardon. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Kusura bakmayın, çok heyecanlanıyorum. Bu yüzden de çok fazla bocalıyorum.
Evet, yine aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. Modelimiz çok basit. Basit olduğu kadar da çok güzel ve çok kullanışlı bir model. Yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde devam ediyor. Videolarımı beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Çünkü bizim sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Sizler abone olunca hiçbir şey kaybetmiyorsunuz ama bizim için gerçekten çok önemli. Yani size hiçbir zararı yok aboneliğin. Fakat bize çok önemli bir şey bizim için. İnşallah bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.